Niye inkar edeyim yani bunu?
Ne bileyim kanka, soruyorum.
Çılbır yapıyoruz. Evet.
Çılbır yapıyorum.
Saat altı suları. Bayağı acıktık falan. Malum acıktırıyor bazı şeyler insanı. <laughs> Böyle Çiğdem'den çılbır gibi bir parlak fikir çıktı. Yumurtayla yoğurdu böyle değerlendirelim dedik. Bak oluyor onlar. Yumurta oluyor orada. <laughs> Çok güzel gözüküyorlar. Çok açım yani. O da bayağı aç, inandı ve yapıyor onu yani.
Hmm. Bayağı inandım ona. Ya bayağı bayağı inanıyorum.
Uzak çekimden Çiğdem'i mutfakta izliyoruz. <laughs>
Tripleri kesemez.
Çılbırın tarifini alabilir miyiz? Çiğdem Hanım.
Bence, bence sen tarif et.
Ben tarif edeyim şimdi. İki tane yumurtayı e, tereyağında e, tavada kızdırıyoruz. Onu e, pişiriyoruz. Biraz da su koyuyoruz içine. Öyle haşlanmışla kızarmış karışımı bir yumurta elde ediyoruz. Yani iki tane yumurtayı kırdık. Biz tabii o fakirliğe göre değişiyor biliyor musun?
İsteğinize bağlı. <laughs> Fakiriz ama açız, anladın mı?
Ondan sonra ondan sonra onu yaptık. Ee, sonra bir ayrı bir tavada tekrar tereyağını kızdırıyoruz. O gitti ama ben anlatıyorum yani. Ee, kırmızı biber koyuyoruz. Nane koyuyoruz. O, onu yakıyoruz. Sonra çılbırımızı, o yumurtayı e, şeye koyduktan sonra tabağa üstüne yoğurdu kaplıyoruz. Tabağa yumurta görünmeyecek bir şekilde yoğurdumuzu koyuyoruz. Onun üstüne de o tereyağda erittiğimiz naneli pul biberli sosu döküyoruz. Ve çılbırı elde ediyoruz. Onu yiyeceğiz falan.
Anlatışına kurban olayım.
Ek, ekmekle falan yiyeceğiz. Böyle. Ama kafam güzel yani. Resmen güzel. Kanka çok çirkinim şu an. Öldüm artık. Yine öldüm ben. Ben yine öldüm. Ne haber?
Hmm.
Bak. Biz seviyoruz onu. Böyle. Böyle. Seviyoruz.
Ben de seviyorum kanka.
Onu mu kanka? <laughs>
Anlatmayalım burada. <laughs> Burada anlatmayalım.
Ama yanlış anladı o.
Ne?
Yanlış anladın beni.
Niye?
Onu seviyoruz derken senden kastediyordum ben. Yani anladın mı?
Tamam. <laughs> O zaman tamam.
Orada ne yapacağım? Ha. Hareketleri kes ama. Zeytinyağı mı o? Ne?
Kızartma ya.
Yok kanka onu koyma.
Niye ya? En son nugget yaptım ben onu. Çok güzel tadı.
İyi o zaman.
Kimyonlu nugget yaptım yani.
Onu da tasarruf etmiş, ayırmış yani.
Çok tasarruflu karıyım ya. Sikeceğim onu. Git. Git yani. Bir yansaymış. Yumurta yansaydı yani. Ne dersin?
<laughs> Ne, ne derim bilmem valla. <laughs>
Ama yansın.
Ben mahalle karısı tribindeyim. Ne derim bilmem valla.
Biraz daha yansın.
İçine bakalım onun. Neler var. Çılbır yapılışını canlı çekiyoruz. Canlı tarif. Ne bekliyorsunuz daha bizden? Çok çok olduk artık. Daha ne yapalım ya? <laughs> Daha ne yapalım yani? Bak çılbır. <laughs> Çılbır ama o.
Çılbırın ta kendisi.
Ciddiyeti kes. Mal ama malca bir ciddiyette yani. Ona kilitlendi.
Ben yemek yaparken ciddi oluyorum nedense bilmiyorum. Kanka bir şey isteyebilir miyim? İçerideki yoğurt kabını getirebilir misin?
Buradan çek o arabayı.
Bu yemeğimizin hazırlanış evreleri. <laughs> Ama ben bunu bir yere koymalı mıyım? Koyamıyorum şu anda. Burası da bizim mutfak işte.
Ama bonzaimiz yok.
Tamam o zaman bunu tut. <laughs> Tamam o zaman bunu tut.
<laughs> Tutunca olmuyor, gelmiyor ama. Ne koydun oraya? Yoğurt. Güzel değil mi?
Hmm.
Çiğdem ana. Mama, o da bir mama. <laughs>
Annenizim ben sizin.
Hmm. Olmuş o. Olmuş. Konuşamasam da olmuş. Derslerimiz. Doymazsak alırız. Alırız. Konuşamasam. Konuşabilsem de alırım. Bitti.
Sabırsızlıkla bekliyorduk.
Bitti ama.
Bitti. O zaman
No. Ekmek.
bu videoyu kapatalım.
Kapatalım bir de yiyelim.
Ee, bize afiyet olsun.